Eski bir kasabanın en uç noktasında, terk edilmiş bir saatçi dükkanı vardı. İnsanlar oradan uzak dururdu çünkü dükkanın içinden bazen garip fısıltılar duyulurdu. Fakat kimse yıllardır oraya giren birini görmemişti. Bir gün, on altı yaşındaki Eren, kasabanın tarihine merak saldı. Büyük babasından duyduğu eski hikayeler aklından çıkmıyordu. O saatçi dükkanı eskiden bir zaman yolcusuna aitmiş gibi söylentileri çok duymuştu ama kimse bunu kanıtlayamıyordu. Cesaretini toplayarak dükkana girmeye karar verdi. Kapıyı ittiğinde gıcırdayan menteşeler, yıllardır açılmamış gibi tozla kaplıydı. İçeri girer girmez duvarları kaplayan yüzlerce eski saat gördü. Ama en garibi, hiçbirinin çalışmıyor oluşuydu. Tam rafları incelerken, arka tarafta küçük bir masa üzerinde duran altın işlemeli bir cep saati dikkatini çekti. Üzerinde bir yazı vardı, zamanın bekçisine aittir. Dokunursan, geri dönüşün olmaz. Eren bu uyarıyı umursamadı. Saatin kapağını açtığı an, dükkanın içi altın sarısı bir ışıkla parladı. Zaman durmuş gibiydi. Saatin ibreleri hızla geriye gitmeye başladı ve birden her şey karardı, gözlerini açtığında kendisini aynı dükkanda buldu. Ama her şey yeniydi. Saatler çalışıyordu, vitrin pırıl pırıldı ve dışarıdan insanların sesleri duyuluyordu. Dışarı çıktığında gördüğü şey karşısında dona kaldı. Kasaba, eski zamanlardaki gibi görünüyordu. At arabaları geçiyor, insanlar eski tarz kıyafetler giyiyordu. Eren fark etti ki, cep saati onu geçmişe göndermişti. Ama nasıl geri dönecekti? Tam o sırada, bir adam ona doğru yürüdü. Uzun pelerini, bembeyaz sakalı ve gözlerindeki derin bilgelik, onu normal bir kasaba sakini olmadığını gösteriyordu. Sen zamanın bekçisinin dükkanından mı geldin, diye sordu adam. Evet, dedi Eren şaşkınlıkla. Ama geri dönmem lazım, o saat sıradan bir saat değil evlat. Onu kullanmak için bir bedel ödemen gerek. Eren korkuyla saate baktı. Nasıl bir bedel, diye sordu. Eğer geri dönmek istiyorsan, seni buraya getiren saat yerine başka bir zamanı düzeltmelisin. Eren ne demek istediğini anlamamıştı. Ama adam ona, kasabanın tarihindeki en büyük olayın değişmek üzere olduğunu ve bunun geleceği etkileyeceğini söyledi. Eren, adamı takip ederek büyük bir meydanda durdu. Kasaba halkı heyecan içindeydi çünkü önemli bir karar verilecekmiş.
Ancak o karar yanlış verilirse, kasabanın geleceği yok olacaktı. Adam, senin görevin, doğru kişiyi doğru yola yönlendirmek, dedi. Eren, insanların arasında dolanırken, yanlış seçim yapacak olan bir belediye başkan adayını fark etti. Onun gelecekte kasabayı mahvedeceğini biliyordu ama kimseye bunu anlatamazdı. Sonunda, gizemli adamın verdiği bir kum saatini kullandı. Kum saatini çevirdiği an, herkes birkaç saniyeliğine dondu. Eren bu fırsatı kullanarak doğru kişiye yaklaşarak doğru kararı vermesi için küçük bir ipucu verdi. Her şey normale döndüğünde, adam gülümsedi ve "Başardın," dedi. "Peki ya şimdi? Eve dönebilecek miyim?" diye sordu Eren. "Zaten döndün," dedi adam ve gözden kayboldu. Bir anda Eren, tekrar saatçi dükkanında buldu kendini. Ama bu kez her şey normale dönmüştü. Saatler yeniden çalışıyordu. Cep saatine baktığında, üzerinde yeni bir yazı vardı: "Zamanı koruyanlardan biri artık sensin." O günden sonra, Eren'in hayatı tamamen değişti. Zamanı kontrol edemiyordu ama bazen bazı olayların, önemsiz gibi görünen küçük detayların aslında geleceği nasıl değiştirdiğini fark etmeye başladı ve en önemlisi, saatin kapağını bir daha asla açmadı.